Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft'tayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hardcore yapıyoruz arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz hardcore ama arkadaşlar bakın, çöl biyomundayız. Çöldeyiz ve çölde hayatta kalmaya çalışacağız. Arkadaşlar bir set seed yaptım. Set seed derken yani Minecraft'ın hazırlamış olduğu seedlerden yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar burada devamı gelecek yani. Yani heyecanlıyım da çünkü hardcore'dayız ve taş bulmamız zor olacak. Bu arada yeni bir mouse aldım, Javelin. Ve bayağı güzel bir mouse. 400 lira falan. Sesi geliyor mudur acaba? Evet arkadaşlar, yemeklerimizi kazdık. Şöyle bayağı oldu ya. Şimdi bizim en önem verdiğimiz şey crafting table. Çünkü crafting table bulmazsak, evet, bulamazsak diyecektim. Bu arada arkadaşlar Minecraft hardcore falan, Minecraft ama videoları istiyorsanız yani yazabilirsiniz yorumlara ve Javelin'in tabii ki de açılım videosu gelecek. Bayağı iyi bir mouse ve benim elime büyük geldi nedense. Kaktüs mü? Bir dakika. Clutch. Clutch denemesi hadi. Ben yaparım.
Yeah, boy.
Amına ki. Şöyle. Burada biz direkt acıkmaya başladık. Hemen şöyle yemek yapalım ya. Yemeğimizi yaptık da hemen kısa bir yolla. Bu arada arkadaşlar ben orayı kullanmayı tercih ediyorum. Yani craft yaparken. Çünkü yani daha basit. Aslında ne bileyim çok hızlı olacağım diye, hep hızlı olacağım diye bir şey yok. Şimdi tahta yok, evet. Tahta olmadığı için ise Iron Golem'i elimizle öldüreceğiz. Ah, hardcore diyeyim, korkuyorum. Kaç, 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 kaç. Aç, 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 aç. Çık kardeşim. Arkadaşlar ben bir öldüreyim geleyim. Yok böyle bir şey ya. Ya üf, ya Allah'ım ya. Evet arkadaşlar öldük. Öldüm ve orayı size göstermeyeceğim ama en azından iyi yanından bakarsanız böyle temple bulduk. Burada arkadaşlar hardcore yapmayı unuttum.
Altıma sıç. Oradan da şu anda bir aksilik yaşanacakmış gibi ve karanlık oldu. Yok mu chat arkamızdan creeper gelmesi? Damn man, işte bu adamın. Buradan da 5 tane demirimiz çıkıyor. Seni al oraya. TNT'leri alalım. Evet arkadaşlar, hayatta kalarak ve bir şeyleri yapmış gibi olarak buradan çıkmayı başardık. Artı ben acıkmışım. Keşke çürük etleri alsaydım. Arkadaş. Neyse. Oo, yes go. Köyümüz yakındaymış. Şöyle çubuk ihtiyacımızı da karşılayamadık değil mi? Karşılayamadık. Arkadaşlar yoksa Cahra sönü ben konuşmuyorum arkadaşlar. Orada bayağı fulllemişler ha bunlar. Bunlar bayağı şey yaşıyor yani, iyi yaşıyor. Helal olsun. What the hell? De ama sanırım bir tık yanlış oldu bu ya. <laughs> Bir dakika, burası Eûzü bismillah. Merhabalar kardeş. Gelme ha. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Oğlum korkanın çocuğu mu olur? Dal lan, dalacağım lan. Gel lan buraya. Geber. Senden bir tane bile hasar almak istemiyorum. Geberdi. Zıkkamolasıcı. Arkadaşlar bir sürü şey başımıza geldi. Ama bence bu sefer gelmeyecek. Çünkü bu sefer daha az gelecek. Bu arada daha da çok yemek alalım ve arkadaşlar ben şunları bir toplayıp geleyim. Arkadaşlar. Lan yürü git.
Aha. Oy. Ne? Neyse alayım. Burada verimlilik 2 bir şey mi var? Arkadaşlar şey topladım geldim ben bayağı bir yerlere, her yeri bir topladım kardeşim. Siz sıkılmayın diye her yeri topladım. Arkadaşlar şimdi çöllerde olduğumuz için çöllere doğru ilerleyeceğiz. Ya buralara falan ilerleyeceğiz. Arkadaşlar yemeğimiz tamam. Her şeyimiz tamam. Şimdi arkadaşlar bu şeyi bir yok edelim abicim. Envanterimiz çöplerle dolu. Evet, envanterimiz çöplerle dolu ama bir sıkıntı yok. Kardeşim amacımız zaten oyunu bitirmek değil. Bir kere o amacımız Minecraft Hardcore'dayız. Arkadaşlar bu arada özür dilerim gerçekten. Çünkü şey yapamıyoruz yani. Bir tane videom düzgün olmuyor ya. Hepsi çöp oluyor arkadaşlar. Ben artık şöyle bir karar verdim. Ben full böyle mouse ve şeyli çekeceğim. Çünkü arkadaşlar mikrofon şeyime geldi. Az önce Brawl Stars videosu çektim. Fıstık gibi bir video oldu. Sinirlendim, şey yaptım arkadaşlar. Güzel bir video olacaktı ama abicim ne oldu? Evet. Mikrofonun şeyime geldi. Neyse arkadaşlar şimdi bayağı bir ilerleyeceğim. Başka bir şey bulana kadar yani böyleyiz. Hızlandıralım buraları. Abicim mağara bulduk gibi. Oo, hayır hayır. Hayır. Mouse. Lan mouse. Oğlum kaç liralık mouse'sun sen? Hayır geliyor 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 geliyor. Dur gelme. Enayi gelemezsiz ki. Ben kaçarım. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.